Hüsrev Efendi bütün ömrünü Risale-i Nur'un neşrine harcıyor. Öyle bir faaliyet gösteriyor ki gerçekten akıllara durgunluk verecek bir faaliyet. İslam tarihinde böyle hizmet eden insanlar nadirdir. Yani mübalağa gibi anlaşılabilir ama kesinlikle mübalağa değil. Risale-i Nur hizmet tarihini görenler buna kanaat edecektir. Bediüzzaman Hazretleri'nin nasıl acip akıllara durgunluk verecek bir ilmi ve ortaya koyduğu muhteşem risaleleri varsa, ona arkadaş olabilecek derecede gayret ve faaliyet sahibi birisi de var. Yani Cenab-ı Allah nasıl Üstad Bediüzzaman Hazretlerini bu asırda bütün küfür ve dalalet cereyanlarını Kur'an'dan aldığı bir nur ile tek başına çürütebilecek bir kuvveti Üstad Bediüzzaman Hazretleri'ne vermişse, onun gibi bir ona yakışacak muavini, baş yardımcıyı, bir hayrül halefi, bir vekili mutlakı ve muhteşem gayret sahibi bir yardımcıyı Cenab-ı Hak ihsan etmiş. Yani tam bir tutarlılık ve uyum var. Öyle bir gayretle çalışmış ki Hüsrev Efendi, <clears throat> gece gündüz faaliyet gösteriyor. Sadece bir saat uyuyormuş günde, bir saat. Şimdi bir saat uykuyu bir hayal edelim. Yani bir insan bir saat uykuya kaç gün dayanabilir? Bugün bir saat uyudun mu, 2 gün, 3 gün belki yatarsın. 2 gün sabrettin diyelim, 3-4 gün ayağa kalkamazsın. Yani anlaşılsın diye mübalağalı söylüyorum. Fakat günlerin böyle geçtiğini düşünün. Yani bir hafta, 10 gün, bir ay, bir sene. Yani böyle bir hayat sürülür mü der değil mi insan? İşte Cenab-ı Hak bazı mümtaz şahsiyetlere böyle olağanüstü gayretler ve tahammüller ihsan ediyor. İmam-ı Azam Hazretleri'nin de günde bir saat uyuduğunu İmam Ebu Yusuf talebesi rivayet ediyor. Gece sabaha kadar ibadet ederdi, gündüz akşama kadar ilimle meşgul olurdu diyor. Talebe okuturdu, fıkıhla meşgul olurdu. Hüsrev Efendi'nin bu gayretleri Risale-i Nur'un Anadolu'da kökleşmesinde, yerleşmesinde, memleketimizde hatta dünyaya neşrinde çok büyük bir önem arz ediyor. Bütün Nur talebesi kahraman arkadaşlarıyla kendisi gibi çok faaliyet gösteren Hafız Ali gibi, Büyüklülük Şikali abi gibi, Santral Sabri gibi o ilk dönem büyük kahramanlarla beraber öyle bir faaliyet gösteriyorlar ki Risale-i Nur memlekete tamamen yerleşiyor. Türkiye'de 100'den fazla merkezle Hüsrev Efendi irtibat halinde çalışıyor.
Oralara devamlı yeni çıkan risaleleri neşrederek, bizzat kendisi çoğaltıp göndererek, mektuplar geliyor Bediüzzaman Hazretlerinden. Hizmetin gidişatıyla alakalı düsturlar, hakikatler, talimatlar içeriyor o mektuplar. Hemen çoğaltıyor, pek çok yerlere gönderiyor. Yani hem kökleşmesinde hem yerleşmesinde hem de Risale-i Nur'un model alınacak en sıhhatli hattı Kur'an'la yazılmış orijinal nüshalarının ortaya çıkmasında çok büyük bir emeği geçiyor Risale-i Nur hizmetinde. Çünkü Üstad Hazretleri yeni ortaya çıkarmıştı bu risaleleri. Yeni yazılıyordu. Matbaalar falan da hattı Kur'an'la basmak yasak, mümkün değil. Bir baskı var zaten, dini eser neşriyatı açıktan yapılamayan bir dönem. Hüsrev Efendi çok sağlam bir şekilde o imani hakikatlerin kayda geçirilmesinde büyük hizmetler oluyor. Hem de tevafuklu olarak risalelerin ortaya çıkmasında. İşte bu sebeple Bediüzzaman Hazretleri ona kalemi bir elmas kılınç gibi olan Ahmed Hüsrev, hatta Asayı Musa'ya benzetiyor bir yerde Hüsrev Efendi Hazretleri'nin kalemini. Musa Aleyhisselam'ın asası nasıl harikalar göstermişse adeta harikalar gösteren bir kalem. Yani nasıl bir harika? Biraz daha müşahhaslaştırmak için. İlk girdiği ay bakın, ilk girdiği ay 14 tane kitap yazıyor Hüsrev Efendi. Bir ayda 14 kitap. Pencereler Risalesi bir tanesi. Üstad zikrettiği için biliyoruz onu. Diğerleri hangisi bilmiyoruz. Ama 14 kitap. Yani günde, iki günde bir kitap yazmak demek değil mi bu? İki günde bir kitap. Üstad Hazretleri bunu Mektubat Mecmuası'nda bahsettiği için biliyoruz. Dolayısıyla Hüsrev Efendi'nin bu akıllara hakikaten durgunluk verecek derece gayreti, çalışkanlığı, az zamanda pek çok eserler ortaya çıkartması Bediüzzaman Hazretleri'ne şu kanaati veriyor ki Hüsrev Efendi Risale-i Nur'un neşrinde manen vazifelendirilmiş bir zattır. Manen tavzif olunmuş. Yani normal beşeri istidat ve kabiliyetlerle hareket eden, şahsi gayretleriyle, büyük fedakarlıklarıyla sadece bir şeyler yapmaya çalışan bir insan değil, inayet altındadır. Allah tarafından yardım görmektedir. Halis bir niyetle hizmet etmektedir. İşte bu kanaatini bakınız Üstad Hazretleri yeni neşrettiğimiz mektuplarından birisi de nasıl anlatıyor Bediüzzaman Hazretleri. Başta söyleyecektim, unutmuşum. İnşallah bu ders içerisinde bazı böyle yeni nakiller de yapacağız sizlere. Risale-i Nur'da önceden beri bildiğimiz bazı nakiller olacak. Onun yanında bir kısım yeni orijinal mektuplardan okuyacağız inşallah.
Yazdığın risaleler bana şu kanaati verdi ki, inayet-i ilahiye tarafından sen risaleleri yazmak için tavzif olunmuşsun. İnayet-i ilahiye tarafından sen risaleleri yazmak için vazifelendirilmişsin. Ve o vazifede senin yüksek bir makamın var. Bakın Üstad Hazretleri Bediüzzaman Hazretleri söylüyor. Risaleleri yazma ve neşretme vazifesinde senin yüksek bir makamın var. Her tarafta asar-ı muvaffakiyet, muvaffak olmak, başarılı olmak eserleri görünüyor. Senin yazdığın risalelere baktıkça o kadar bana ruhlu geliyor ki, yazdığın risaleler bana o kadar ruhlu geliyor ki benimle konuşuyor, kendi kendini tanıttırıyor. Her biri seni gösteriyor. Sana takdir ve istihsanı, muhabbeti, beğenmeyi celbediyor. Bundan anladım ki bu işe sen intihap edilmişsin. Bu kadar başarı, muvaffakiyet, bu kadar ruhlu yazılar bana ispat etti ki sen bu işe seçilmişsin. Ne senin, ne benim, ne kimsenin hüneri değil, sırf inayeti Rabbaniyedir. Sırf Rabbani bir inayettir. Cenab-ı Hak sana bunu ihsan etmiş diyor. Elhamdülillah.